Kanka buranın cirosu elli bin lira var mıdır sence?
Günlük buranın cirosu bahçeyle beraber şey yapıyorum da elli beş falandır. elli beş elli yedi. Yani çarşamba elli beştir, perşembe elli yedi olur. Cumartesi altmış olur. Sonra elli. Ortalaması elli beş, elli beş bin. Öyledir yani.
Buranın var ya en az da yetmiş bin lira kirası vardır ha.
Kirası yan taraf buranın aynısıydı. Orası spor salonuna verdiler. Oraya zammam yaptılar bir iki. seksen kirası ya. seksen lira yani. seksen bir olmaz. seksen lira kirası.
on lirada elektrik gelir buraya, biliyor musun?
Yok. Yok. Elektrik ben sana söyleyeyim bak. Sobalar kışın çalışıyor. Gerçi de kaç tane televizyon vardı içeride? Maç şekli yapıyorlar ya. dört, altı, sekiz, on. Fırını katsan. yirmi beş lira elektrik geliyor buraya. yirmi beş lira elektrik geliyor. Ya yapılır yani, yapılır. Bu iş yapılır da. Sıkıntı bu abi. Şeyden kazanıyorlar bunlar. Arap çok Arap. Arap müşterisi çok, anladın mı? Adam lak lak atıyor atıyor gidiyor yani. Hani şey değil.